Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba.
Evet.
Şimdi Enes'le oynayacağız. Kuzenim.
Ben de varım.
Evet.
Ali de var.
Ali de var. Enes'in kardeşi. O da kuzenim.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Brawl Stars oynuyorsunuz ve bize katılabilirsiniz.
Evet. Evet. I D kodunuzu yazarak.
Evet.
Şimdi benim bir tane efsanevim var. Crow.
Evet.
Hiper şarjı var. Bu birinci hiper şarjlı. İkincisi Edgar.
Evet.
yirmi beş kademe altın bir.
<clears throat>
üç Bibi. dört Dynamike. beş El Primo. Bu kadar hiper şarjım var.
Evet. <clears throat> Benim bazen sesi kasılıyor da.
Şimdi şeyin Enes'in profiline bakalım bir de.
elli karakteri var abimin.
Evet. elli karakteri var.
Efsanevi var üçü.
Evet.
Birisi Leon, birisi Draco, birisi de e, şey, birisi Chester.
Chester. Sonra öyle. Başka. Bende Clancy var. Şöyle göstereyim size.
Evet. Clancy yeni çıktı.
Hı hı.
Siz o oyunu oynuyorsanız hemen alın.
Hı hı.
Abim aldı mesela.
Varsa da yorumlara yazın.
Evet. Abim aldı, şu an altınla altını biriktiriyor ve alıyor.
Altın biriktirmiyor, kredi biriktiriyor. Clancy ve Eve aynı gün çıktı diye hatırlıyorum dün.
Evet. Dur kostümüne bakalım.
Sonra ben şu an bunun, ay yanlış yere girdim. Kostüm la kostüm evet kostüm yok, doğru.
Daha yok.
Ama şeyde var, dükkanda vardı.
Dükkana bakalım.
Sonra dükkana bir bakalım.
Dükkana şöyle gel bakarsın be. Bak buraya geldiğin zaman
Buralara buradan görebiliriz belki Clancy'nin kostümünü. Onu da size göstermek istiyorum.
bakın.
Ama burada yok işte.
Ama
Orada da yok.
Evet, neyse artık bence yavaştan başlayalım.
evet, abimi davet edecek Hallemir abim.
Hı hı.
Yok var.
Zaten var.
Bir dakika, ben bir şey bak.
Şimdi ben hangi karakteri seçeyim? Ee, Dynamike'ı seçiyorum.
Ben Leon.
Çek. Ve başladık. Şimdi şurada Miko var. Onu öldürmeye çalışıyorum.
Şöyle yapayım.
Abiciğim, dede geldi.
Tamam, dede geldi. Tamam.
Evet arkadaşlar. Gördün.
Oynuyoruz.
Oynuyoruz arkadaşlar.
Tamam. Yeneceğiz. Uy, zıpladık. Tamam. Brawl Stars serisinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone atmayı unut abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Söyleyemedim. Ve kasayı patlattık. Patlat heh, patlattık.
Evet arkadaşlar, patlattık.
Tamam. Bu maçı bitirdik. Şimdi.
Evet.
Şimdi ben yine aynı karakterle devam edeceğim.
Ben de başka bir karakter seçeceğim arkadaşlar. Yani Draco. Draco'yu çok severim. Siz, siz seviyorsanız yoruma yazın.
Evet.
Evet, Draco oynuyor. Oynayayım ben. Oynayayım. Evet arkadaşlar.
Ve ikinci maça da başladık.
Evet arkadaşlar.
Ve kasaya geldik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi zıpladık, hadi öldük.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Ali, Ali dersi evet arkadaşlar diyor. Ona dikkat edin.
Evet. Hı hı.
Ali çünkü video çekmeyi bilmiyor.
Evet, biraz delirdi, kafayı yedi.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Bak hala arkadaşlar diyor ya.
<laughs> Neyse. Hadi.
Arkadaşlar.
Bizim kasa doksan üç.
Evet arkadaşlar.
Onlarınki otuz, otuz bir, otuz, otuz.
<laughs> Arkadaşlar çok komik öldü.
Şunu öldürmeye çalışıyorum. Neyse, onunla uğraşmayayım ben.
Evet.
Şöyle zıplayayım.
Zıplayıverdi.
Zıplayayım.
Çekildi. Bu da bu. O şarkıyı biliyorsanız yoruma yazın.
Ve kasa patladı.
Tövbe.
Aa, patlamadı.
Ay!
Oha! Şimdi patladı.
Şimdi patladı.
Yes, yes.
Aa!
İşte bu kadar.
Evet patladı, zıplıyor. O şarkıyı biliyorsanız yoruma yazın yani.
Kaç kere dedin Ali? Video çekmeyi bilmiyor.
Neyse. Şimdi
Evet arkadaşlar.
Brawl Stars'tan başka şeyleri çekmemizi istiyorsanız da e,
Yoruma yazın.
ve like atıp abone olun. Bildirimleri de açın.
on like sonra Halemir'le versus atacağız.
Evet.
Evet.
Ve ben de vardım arkadaşlar. Ben de varım.
Şöyle Clancy'yi yükselteyim ben.
Evet.
Clancy ile oynayacağım hadi.
Hadi.
Ben de bir dakika, ben Draco ile oynuyorum.
Draco. Herkesin sevdiği.
Başladık.
Ali Dlak diyor.
Evet. Biraz değişik diyor. Neyse.
Siz Draco, Draco biliyorsanız boksçu. E, bir de şey, bir de John Cena'yı biliyorsanız yoruma yazın.
John Cena ne alaka? Neyse. Siz onu fazla dinlemeyin.
Ali de hep evet, hiç dinlemeyin hatta.
Evet. <laughs>
<laughs> Ali ne yapıyorsun Ali Ali?
Hayır, sevgili ne yaptı?
Sevgilin ne? O o şey e, evet o burada değil.
O burada değil ki.
Evet.
O Sevgilina'yı da söyleyeyim. O benim kardeşim.
Evet.
Evet.
Ama o burada değil. Evet arkadaşlar.
Şu an bizimki yüzde yüz ha.
Evet, yüzde yüz.
<laughs>
Ben güldüm. Ben güldüm arkadaşlar.
Hayır, ben güldüm, yalancı.
Aha, kesin sen gülmüşsündür hadi. Enes. Neyse.
Evet arkadaşlar. Mega kutular geldi biliyorsunuz.
Ama gitti.
Evet.
Yes. Kazandık. Enes bitirdi işi. Tamam. Artık bence soygun oynamayalım. Ay.
Evet, soygun.
Bir tane de ne oynayalım? Tamam, çift hesaplaşma oynuyoruz.
Evet.
Ama ben yani şeyle oynayacağım.
Belli.
Belli.
Ben neyle oynasam? Üç kişi olalım. Larry ve Lowry.
Lili Lovely.
O da yakın zamanda geldi.
Evet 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 evet. Evet evet aha.
Abim konuştu.
Ben kız sesi yapabiliyorum.
Evet.
Hı hı.
Abimin öyle yeteneki var arkadaş.
Yeteneki.
Yetenek. Evet.
Çok akıllı.
Evet, başladık.
Ve yeneceğiz. Hadi siz e, Enes ve Halim'i de deyin ve yenil yene yenirler.
Evet, abone olun hemen hemen hemen.
Hemen hemen abone
Evet,
Hemen abone olun, yenelim.
olun.
abone olun.
Like atıp abone olursanız hemen yeneriz.
Telefon telefonu alın, hemen abone olun.
Evet. Bu videoyu nasıl izliyorlar? Ali?
Hemen abone olacaksınız.
Evet. Telefonunuzu alın ve abone olun.
Öldüm. Evet.
Evet. Bakalım.
Kesinlikle çok.
Abim çok güzel
Ölmedin.
Hı hı.
gidiyor. Evet. Bir kutu açtık altı yıl. O şarkıyı,
Ah!
Kupanızı da yazabilirsiniz. Aha, öldük.
o şarkıyı biliyorsanız yoruma yazın. Altı yılla.
Bir maç daha yapacağız.
Eksi iki yedi iki. on dört bin.
Benim on dört bin sekiz yüz beş kupam var.
Onunu
Oh. Enes on dört bin kupaya ulaştı. Alkışlar. Tamam. Şimdi ben de inşallah on beş bin kupaya ulaşacağım ve gizemliyi alacağım.
ben ulaşacağım tabii ki.
Herkes.
Hmm.
Neyse.
Öleceğiz. Arkadaşlar biz kupa hem kupa yarışı yapacağız.
Evet. Şimdi ben kimi seçiyorum?
İbi seç.
Evet. Ben de tamam.
İbi, İbi yeni çıktı arkadaşlar. Daha bir iki gün önce.
Ha. Karakter yeni çıkmadı ama bana yeni çıktı yani.
Evet.
Yanlış anlamayın. Ben şöyle. Evinin de fazla kostümü yok ya. Sadece şu var. Ben gümüş falanı saymıyorum kostüm diye. Saf gümüş falan. Neyse başlıyoruz.
Aha. Hadi. Arkadaşlar hızlı başlamıyor.
Başladık. Evet.
Ee, bu bu sprey bana yeni çıktı.
Şu.
Evet o.
Evet. Hatırladım. O geçen çıktı sana.
Aşamalıdan.
Aşamalı kutusunda, evet. Şunu ben şöyle ay alamadım. <laughs> Bende de var.
Evet.
Tamam.
O, e, tamam.
Şöyle El Primo aldı, çaldı.
Onu öldürdüm. El Primo o, o bizim he.
Öldü, tamam.
Hakkımızı aldık arkadaşlar.
Hı hı. Şöyle şuraya koyuyorum ben.
Koy. Onları takip edelim.
Hı hı.
Hadi doğ. Doğ, heh, doğdu.
Ha, doğdu. Nereye gidiyorsunuz?
Buraya.
Oha!
Birisi buraya. Ben buraya gidiyorum.
Ha, ben de buraya. Şurada baz var. Allah, kaçayım, kaç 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 kaç. Hadi ya, öldüremedim.
Ah öldü.
Öldüremedim. Hadi öl, öl artık, öl artık, öl.
Geliyorum yardıma.
Öl artık, hadi bas. Ya sen ne ölmez adammışsın be.
Gaz bende.
Gaz. Ha.
Tamam.
Tamam, bunu da öldürdüm.
Tamam.
İş bitti, tamam. Tamam. Şöyle bakayım. Tamam. Artık burada bitirelim.
Evet. Beğendiyseniz arkadaşlar bir e, abone olun ve like atın.
Evet.
Halime'nin hesabı yeni açıldı. Lütfen on like gelsin.
Hı hı.
Benim de kanalım var.
Hı hı. İsmi Efkan Enes Durhan. Ona da abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı falan unutmayın.
Hatta görüşürüz.